Evet sevgili gençler, 8. sorudan devam ediyoruz. Ne demiş 8. soruda? Yukarıda verilenlerden kaç tanesi kimya disiplinleri arasında yer almaz? Analitik kimya, iyotrokimya, biyokimya, manyetizma, organik kimya. Gençler bunlardan iki tanesi kimya disiplinleri arasında, yani kimya alt dalları arasında yer almaz. Hangisidir o da? Evet, organik kimya, biyokimya ve analitik kimyayı görmüştük. Bu üçü yer alır. İyotrokimya ve manyetizma yer almaz. Cevabımız Bursa olmalı sevgili gençler. Gelelim 9. sorumuza. Yukarıda bazı elementler ve sembolleri eşleştirilmiştir. Bu eşleştirmelerden hangisi yanlıştır diyor. Bakalım şimdi. Alüminyum gençler Al doğru. Potasyum K doğru. Sodyum Na olacak gençler. S kükürt yanlış. Demir Fe, klor Cl. Dolayısıyla cevabımız ne olacaktır gençler? 9 Ceyhan olmalıdır diyoruz gençler. Gelelim 10. sorumuza. 10. sorumuzda ne demiş? Yukarıdaki maddelerden hangisi bileşik değildir? Bakalım. Bu bir şeker gençler. Glikoz, saf. Bu bir bileşik. Magnezyum klorür bileşik. Sodyum klorür bileşik. CH3OH alkol bileşik. C2H5OH suda diyor. Su ile alkol karışımıdır gençler. Bu bir karışımdır, bileşik değil. Dolayısıyla cevabımız ne olmalıdır? Edirne olmalıdır diyoruz. 11. sorumuz sevgili gençler. Yapısında karbon elementi içermeyen bileşiklerin tepkimeleri ve özellikleri ile ilgilenen kimya dalı aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Karbon içermiyorsa anorganik kimyadır gençler. Özelliklerini, tepkimelerini inceleyen. Direkt cevabımıza ne deriz? Adana deriz. Anorganik kimyadır. 12. soruya gelelim gençler. 12. Özel adları ve formülleri verilen bileşikler eşleştirildiğinde hangi bileşik açıkta kalır diyor gençler. Bakalım hangi bileşik açıkta kalır? Su H2O doğrudur gençler. Amonyak NH3 doğrudur. Zatça H2SO4 doğrudur. Sönmemiş kireç dursun. Kezzap HNO3'tür. Sönmemiş kireç kalsiyum oksittir. Cevabımız ne olmalı sevgili gençler? Denizli olmalıdır diyoruz. Evet. Devam ediyoruz sevgili gençler. Ne demiş? Thomson atom modeli ile ilgili sevgili gençler bir takım yargılar vermiş. Hangileri doğrudur diyor. Bakalım şimdi.
Birinci yargımız sevgili gençler. Atom yarıçapı yaklaşık 10 üzeri eksi 8 santimetredir. Bu doğru bir bilgiydi. Hatırlarsınız sanırım. 10 üzeri eksi 8 santimetre. İleri sürdüğü model üzümlü keke benzetilir. Evet, Thomson deyince üzümlü kek aklımıza gelecek gençler. Atomun merkezinde negatif yükü dengeleyen pozitif yükler bulunur. Yani protondan bahsediyor gençler. Çekirdekten. Bu Thomson atom modelinde yer almaz. Cevabımız Bursa olmalıdır diyoruz sevgili gençler. Ne olmalı cevabımız? Bursa. Devam ediyoruz sevgili gençler. İkinci sorumuzla. Yukarıda verilen özellikler aşağıdaki maddelerden hangisine aittir diyor gençler. Diatomik yapılı, yani iki atomlu diyor. Bunda iki atom var. Bunda iki atom, bunda 3, bunda 1, bunda da 2. Yapısında tek cins atom bulunuyor. Tek cins atom bulunuyorsa gençler bakın cevabımız ne olmalı? Evet, tek cins atom bulunduruyor. Ne olmalı sevgili gençler? Evet, flor olmalı. Tek cins atom ve moleküler yapıda. Onun için cevap Denizli'dir. Evet. Üçüncü sorumuza geldik gençler. Yukarıda verilen madde çiftlerinden hangileri birbirinin allotropudur diyor. Allotrop neydi gençler? Aynı elementin uzayda farklı dizilişleri nedeniyle farklı yapılar göstermesi. Bakalım. Elmasla grafit birbirinin allotropu. Oksijen, ozon allotrop, beyaz fosfor, kırmızı fosfor. Bunların üçü de gençler birbirinin allotroplarıdır. Cevabımız ne olmalıdır? Edirne olmalıdır sevgili gençler. Evet. Burada kalalım. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki dersimizde görüşürüz.